Merhaba sevgili kovalar, 2023 Mart ayı yorumlarıyla beraberiz. Şimdi Şubat ayı gerçekten herkes için çok zor geçti. Şok edici gelişmeler, şok edici olaylar, donduk kaldık öyle söyleyeyim. Sadece biz mi? Hayır, bütün dünya dondu kaldı. Kimse bu kadar zorlu bir süreç olacağını beklemiyordu. Ve aslında farkındalığımız da olmadı. Yani gerçekten donduk kaldık, ne yapacağız, ne edeceğiz hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi işte Mart'la beraber aslında değişiklikler başlıyor. Herkes yeni bir hayata adım atıyor. Dolayısıyla Mart önemli bir ay. Birden fazla gezegen burç değiştiriyor. Bunlardan bir tanesi Satürn balığa geçiyor. Bir diğeri de Plüto. Plüto da burcunuz Kova'ya geçiyor. Dolayısıyla bu olaylardan en fazla etkilenecek olan burçlardan biri sizsiniz. Öyle söyleyeyim. Çünkü Plüto sizin burcunuza geliyor. Satürn için Hades'in ayak sesleri videomu, Plüto için de, pardon, Satürn için Kronos'un ayak sesleri, Plüto için de Hades'in ayak sesleri isimli videolarımı dinleyebilirsiniz sevgili, izleyebilirsiniz sevgili kovalar. Hadi gelin bakalım neler var bu ay. Önemli bir ay sizin için. Ayın birinde kendinizi çok iyi hissettiğiniz, hatta böyle keyifli bir süreç olan, ben doğru şeyleri yaptım, kendimi artık oluşturdum, hayatımdan memnunum, ben ne kadar akıllıyım <laughs> dediğiniz bir gün yaşayacaksınız. Sonra ayın 3'ünde Merkür Balık burcuna girerek sizin maddi konularınızda bazı süreçleri harekete geçirecek. Biraz belki para konusuna önem vermeye başlayacaksınız. Ne kadar harcadım, ne kadar aldım, ne kadar verdim konusu gündeme gelecek. Ayın 3'ünde ikili ilişkilerinizle ilgili kendinizi sorguladığınız, acaba özgür mü yaşasam, yoksa tek başıma mı yaşasam, yoksa bir başkasıyla bir ilişki mi kursam dediğiniz bir süreç. Ve ayın 7'sinde Başak Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunay. Dolunaylar sevgili kovalar bir tamamlanma demektir. Burada para konularını içerdiği için bir borcun kapanması olabilir, bir beklediğiniz borcun verilmesi olabilir, bir kredi başvurunuzun tamamlanması olabilir. Maddi konularla ilgili bir tamamlanma ve bu güzel de bir tamamlanma. Çünkü aynı gün Uranüs yönetici gezegeniniz de güzel açılar alıyor Güneş'ten. Yani pozitif bir gelişme bu, özellikle sizin üzerinizden bir yük kaldıracak bir gelişme diyebilirim.
Ve sevgili kovalar, şimdi Satürn balık burcuna geçiyor ayın 8'inde. Haha, çok güzel değil mi? Satürn hangi burçtan geçerse o burcu alır, böyle bir kutunun içine sıkıştırıyormuş gibi sıkıştırır, boğazına yapışır. Şunu şöyle yap, bunu şöyle yap, şunu şöyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap der. Ve 2,5 senedir de sizin burcunuzdaydı. Gerçekten 2,5 senedir bu özgür olan kovalar bir anda evlerin içerisine tıkışıp böyle bir kendilerini kapatmış olabilirler. Şimdi ve Satürn kovadan çıktığı andan itibaren ya ben artık kendimi tanıyorum, şunları şunları yapabiliyorum dersiniz siz de ve bu sefer hayatın maddi konularına döner bakarsınız. Şimdi burada illa parasız Satürn para evinize girdiğinde illa parasız kalacaksınız demek değildir. Para gelir ama bu parayı yatırım amaçlı kullanabilirsiniz. Harcamak için az paranız olur. Yani böyle saç saç paraları olayı olmayabilir sevgili kovalar. Burada para konusunda Satürn'ün mutlaka size bir dersi olur. Yani siz ya fazla harcarsınız ya az harcarsınız. Size oradaki doğru sistemi gösterir bu 2,5 yıl içerisinde. Bir taraftan size vereceği sorumluları vermiştir, sorumlulukları. Öbür taraftan artık maddi konulardaki sorumluluklarla ilgili sizi sınamaktadır. Ve ayın 12'sinde Venüs ve Uranüs arasındaki güzel etki özellikle yakın akrabalarınız, anne baba hariç kardeşler, kuzenler, onlarla keyifli zamanlar geçirebileceğinizi, eğlenebileceğinizi anlatıyor. Ayın 13'ünde Mars'ın açısı maddi konularla ilgili bir hayal kırıklığı, bir beklentinizin gerçekleşmeyeceğini belirtiyor. Ayın 16'sında para konularında lütfen risk almayın. Çünkü biraz fazla iyimser olup para konularında pozitif bakarak kendinizi çok yoruyor olabilirsiniz. Ayın 16'sında Venüs Boğa'ya geçiyor. Demek ki siz bu evde oturmaya devam ediyorsunuz. Eve keyifli bir şeyler yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Evde oturup keyifli zaman geçirebilirsiniz. Kendinizi evde daha rahat hissedebilirsiniz. Bunları değerlendirin. 19'unda Merkür Koç'a, 21'inde Güneş Koç'a geçiyor ve yine 21'inde Koç burcunda bir yeni ay var. Şimdi hem Koç hem yeni ay olması sebebiyle bu önemli bir şey. Bu sizin kardeş kadar yakınlarla olan kişilerin hayatlarında ya sizin onlarla olan ilişkilerinizde bir yenilik ya da onların hayatında bir yenilik anlamına geliyor.
Bu pozitif bir şeyden bahsediyorum aslında burada. Pozitif bir gelişme var. Burada kimi kovalar belki bir firma kurma, iş kurma, yeni bir projeye başlamak isteyebilirler. Bu da olası. Kimi kova taşınabilir, yeni bir eve geçebilir. Bu da bir olası. Ve evet, gelelim sevgili kovalar ayın 25'ine. İşte bütün olay burada başlıyor. Şimdi biz kova çağı, kova devri, kova kova deyip anlatıyoruz sizlere. Ve Plüto burada kova burcuna girdiğinde aslında 2008'den beri sizi çok kısıtlamıştı. İstediğiniz her şeyi yapamıyordunuz. Bazı karmik ve zorlu olaylar yaşadınız. Şimdi Plüto kovaya girdi. Siz artık fizik alemde yaşamanız gereken şeyleri yaşamaya başlayacaksınız. Kiminiz evlenebilir, kiminizin çocuğu olabilir, kiminiz iş değiştirir bu önümüzdeki 20 yılda. Ama bunlar yavaş yavaş olacak. Şunu sakın unutmayın. Bu süreci yaşarken eski 2008 ile 2023 arasındaki dönemin tam tersi bir kişilik ortaya koyacaksınız. Siz kendiniz kendinize şaşıracaksınız. Aslında belki de haritanızın vaat ettiği konular, yani doğum haritanızın size vaat ettiği konular uzun süredir ilk defa harekete geçecek ve çalışacak. Sizin için gerçekten çok önemli. İnanılmaz deneyimler bekliyor sizi. Bu deneyimlerin içerisinden geçerken zorlanabilirsiniz. Ama tabii burada Plüton'un diğer gezegenlerle yaptığı açılar da çok önemli. İyi açılarda sizi çok güçlü bir şekilde, yani güçlendirerek göz önüne çıkarabilir. Ama zorlu açılarda da gerçekten kriz yaratabilir. Ayın 25'inde Mars Yengeç'e geçtiğinde biraz midedeki rahatsızlıklara dikkat etmenizi isterim. Biraz duygusal hayatınızdaki inişlere çıkışlara dikkat etmenizi isterim. Mars burada gündelik hayatınızı size biraz zorlar. Çünkü yengeçte çok rahat değildir. İş hayatınızda biraz zorlayıcı koşulları ortaya getirebilir. Ayın 23'ünde ise diyorum ya, bu kardeş kadar yakınlarla ilgili güzel gelişmeler, evlenebilirler, çocukları olabilir, hastadır, o hastalığın iyileşmesi söz konusu olabilir. Yani gerçekten şifa getiren çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Evet, ayın 30'undaysa Venüs ve sizin gezegeniniz Uranüs bir arada yuvayı anlatan alanda çok sürpriz gelişmeler. Ne olabilir? Örnek, kirada oturuyorsunuzdur. Bir anda yeni bir kiralık ev bulursunuz. Daha ucuz, daha rahat, sürpriz, hiç beklemiyorsunuzdur. Ya da tabii zorlu bir açıda ev sahibiniz arayıp hadi çık diyebilir. Burayı değiştirmek durumunda kalabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Evet sevgili kovalar, aslında bence burçlar kuşağında en önemli, şu andaki Plüton'un geçişiyle en önemli, en çok etkilenen burç siz olacaksınız. Kendinizi tanımak ve sıfırdan kendinizi tekrar var etmek zorunda kalacaksınız. Siz sabit bir burçsunuz. Değişimi çok sevmezsiniz. Benim size tek tavsiyem, lütfen ve lütfen değişime açık olun. Sabit olmaktan ve ayak diremekten, şu kıskançlıktan, inatçılıktan bir vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü önünüzde büyük deneyimler var. Bunlar sizin aydınlanmanızı da sağlayacaktır. Yolunuz açık, keyifli olsun. Sevgiler.